İyi geceler takipçilerim. Bugün günlerden 26 Temmuz 2024 Cuma, saat şu anda 22. Güncel haberlere baktığımızda. Belediye borçları siyaseti sarsıyor. Sokak ortasında silahlı saldırı. Her şey kamerada. Paris 2024 Olimpiyatları açılış töreni ne zaman gerçekleşecek? İngiltere'de George Floyd vakasıyla benzerlik gösteren dehşet verici görüntüler ortaya çıktı. Uzmanlar, belirli rahatsızlığı olan çocuklar için sünnet tehlikeli olabilir. Ebeveynler dikkatli olmalı. Paris'te mülteci ve evsizlerin tahliyesiyle sokaklar boşaltıldı. Paris Olimpiyatlarında şişede 10 gün yaşayacaklar. MasterChef'te Fransız lezzeti. Paris-Brest tarifiyle tatlı bir yolculuğa çıkın. Cumhurbaşkanı Erdoğan, çağımızın Hitler'ini baş tacı ettiler, ABD'de Trump bilmecesi. Mermi mi yoksa metal parçası mı yaraladı? Galatasaray haberi Avrupa'yı sarsacak transfer. İki dünya devi Icardi'yi istiyor Fenerbahçe'de şaşırtan ayrılık. Mourinho üstünü çizdi Türk Telekom Trabzonspor, Stefan Savic'in transferini resmi olarak duyurdu. Galatasaray, Alman orta saha oyuncusuyla Fenerbahçe'nin En-Nesyri transferini gölgede bıraktı. Fenerbahçe, Umut Nayir'in ayrılığını resmen onaylamadı. Galatasaray, yeni orta saha oyuncusu için İngiltere'ye gidiyor. Paris 2024 Olimpiyatlarında güvenlik alarmı. Bomba tehdidi. Okan Buruk, Galatasaray'a katılacak futbolcunun tipini açıkladı. Galatasaray'da 4 oyuncuya veda. Okan Buruk takımını yeniden kuruyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.